Anne ve erkek çocuğu arasında olan bağlılık bazen anneye çok büyük menfaat sağlar ve anne o bağa o kadar alışır ki ve o bağın kopmasını istemez. O yüzden de mesela o bağlılığı devam ettiren birlikte uyuma, annenin sözünü dinleme, annenin yemeklerini isteme, anneyle karı koca olsalar da sıklıkla vakit geçirme gibi eylemlerine devam etmek isteyebilir. Ama siz eşinize artık belli bir yetişkinlik çağından sonra, hatta çocukluktan beri anneyle yatıyor olmanın doğru olmadığını, annenin bu isteğinin aslında psikolojik olarak da çok normal bir istek olmadığını, anneyle aradaki bağın güçlü olduğunu anladığını ama aslında bu durumdan vazgeçmesi gerekenin annesi olduğunu söyleyerek bu durumdan rahatsızlığınızı ifade edin. Çünkü bir annenin yetişkin ve evli bir oğluyla yatmak istemesi, uyumak istemesi normal bir durum değil. Birbirlerini özledilerse görürler, sohbet ederler.